Türk futbol kulüpleri eğer gerçek bir Fenerbahçe taraftarıysanız veya sadece kulüp hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bu kanal tam size göre. Dusan Tadic, ünlü futbolcu, Fenerbahçe ile anlaşma imzalamak için İstanbul'a varmasıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Suudi futbolundan maddi açıdan cazip teklifler almasına rağmen oyuncu Türkiye'deki yolunu tercih etti. Türk kulübü vakit kaybetmeden oyuncunun varlığını doğrulayarak resmi bir açıklama yayınladı. Açıklama, oyuncunun başkentte sağlık kontrollerini yapacağını ve ardından sözleşmeyi imzalayacağını ortaya koyuyor. Bu sözleşme önümüzdeki 2 yıl boyunca geçerli olacak. Tadic'in Avak'tan ayrılması, 5 sezon boyunca önemli bir rol oynadığı kulüpte sorunlar yaşanarak gerçekleşti. Yetenekli oyuncunun Amsterdam'daki süresi boyunca elde ettiği etkileyici istatistikler konuşuyor. Ajax formasıyla 241 maçta yer aldı ve 105 gol attı. Şimdi Türkiye topraklarında olan Tadic, kariyerinde yeni bir aşamaya hazır. İstanbul'daki varlığı, Fenerbahçe ile transferini görüşmek isteğinin açık bir işaretidir. Futbol severlerin heyecanıyla dolu olan şehirde, yeni idolünü sahada görmeyi dört gözle bekliyorlar. Son detaylar düzeltildikçe, Fenerbahçe taraftarları Tadic'in beceri ve yeteneğini aksiyonda görmek için sabırsızlanıyor. Tekniği ve gol atma kabiliyeti, Türk kulübünün seviyesini yükseltecek ve ülke genelinde futbol severleri heyecanlandıracaktır. Bu Dusan Tadic'in cesurca finansal olarak avantajlı teklifleri geride bırakarak yeni meydan okumalar ve başarılar arayışında olduğu bir yeni bölüm. Kulüp temsilcileri tarafından memnuniyetle karşılanan İstanbul'daki oyuncu sahnesi, Fenerbahçe için yeni bir çağın başlangıcını simgeliyor ve gelecekte büyük başarıların mümkün olduğunu işaret ediyor. Anlaşmanın resmiyet kazanması için bekleyiş hissedilebilir ve heyecan bulaşıcıdır. Gözlerin hepsi Tadic'e ve Fenerbahçe'ye ne katacağına odaklanmışken, o Türk futboluna iz bırakmaya hazırlanıyor. Yeni Fenerbahçe haberlerini kaçırmamak için kanala abone olun.